Şimdi diyor ki Yüce Allah, femen kâne minküm meridan, İçinizden kim hasta ise, ev ala seferin, ya da yolculukta ise, fe'iddetun min eyyamin uhara, başka günlerde bu işi sayar. Yani bu işin kaç gün tutulamadıysa onun yerine o kadar gün başka günlerde, yani sağlıklı olduğu günlerde ya da yolculuk yapmadığı günlerde tutar.
Yerine getirir.
Ramazan içerisinde oruç tutamamanın iki tane gerekçesi var. Bunlardan biri hastalık, biri yolculuk.
Diğeri yolculuk.
Peki hastalık eğer hiç iyileşmeyecek bir hastalık ise ya da yolculuk bir adamın hayatında hiç sona ermeyecek bir hakikat ise ne olacak? Şimdi ayetin sonunda diyor ki oruçla ilgili ve alellezine yutikunehu fidyetun taamu miskin.
Fidyetün.
Oruca zar zor takat getirenler. Şimdi bir adam hasta değildir ama pirifanidir.
Ama zayıftır. Dirençsizdir.
seksen yaşında doksan yaşına gelmiştir. Evet, oruç tutmadığı zaman yatalak değildir ama oruç onu geri dönüşü olmayan bir felakete sürükleyebilecek bir vücut dayanıklılığı noksanlığını meydana getirebilir.
Olmadığı için.
Onlar için de oruç tutamamak yerine bu, bu durumda olan, yani iyileşme durumu olmayan, daha iyiye geri dönüşü mümkün olmayan yaşlardaki e, insanlar oruç yerine fakirleri doyuracak fidye verirler. İyileşebilecek hastalıklar için söylemiyoruz bunu.
Süreklilik arz eden
Süreklilik arz eden, hatta belki hasta bile değil adam ama çok yaşlıdır.
ve düzelmesi mümkün olmayan.
Onun vücudunun oruca dayanıklı olması mümkün değildir.
Yani bu kararı verecek olan kişi kendisi, vicdanı.
Kendisi en iyi bunu kendisi bilir.
Evet.
Biraz daha ona yakın da doktorlar bilir. Yani tıbbı iyi bilen, vücudu iyi tanıyan, orucun ne olduğunu bilen, orucun vücuda etkisinin farkında olan, farziyetin önemini bilen, insana kazandıracağı değerleri bilen bir tabip de bir adamın oruç tutup tutamayacağı ile ilgili kanaat belirleyebilir.
Farziyetini bilen.
Ancak bütün bunlara rağmen bakın, hasta iken de, yolculuktayken de, çok yaşlı durumlarda iken de femen tatavva'a hayran fehuve hayrun leh. Kim Gönül isteğiyle, bir tatavvu arzusuyla, gönülden coşarak bir iyilik yaparsa ki burada sözü edilen iyilik işte oruç tutmaktır.
Tutması.
Fevve hayrullah. O onun için daha hayırlıdır.
Hocam e, sanki ruhsat burada alellezîne yutîkûne fidyetün, onlara mı matuf bu oruç tutmak yoksa
Onlarla sınırlı tutmak durumunda değiliz. Yani bir adam hastadır ya da yolculuktadır. Şimdi yolculuk eski şartlarda, eski dönemlerde, yani Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dönemlerde, oraya ondan biraz sonraki dönemlerde yolculuk şartları gerçekten çok namüsait idi yani. Hiç rahat bir yolculuk söz konusu değildi. O durumlarda oruç tutamamak son derece makul bir e, olay idi.
mantıklı bir olay.
Oysa şimdi, şimdi öyle değil. Şimdi yolculuğun şartları değişti. Bu itibarla biz ayetin devamındaki gönülden coşarak kim oruca yönelir de oruçtan yana tavır koyarsa bu daha hayırlıdır.
He.
Zaten devamında ayetin sonunda diyor ki ve en tasumu hayrul leküm in kuntum ta'lemun. Eğer gerçeğin farkındaysanız oruç tutmanız sizin için çok daha hayırlı.